Yıl bin dokuz yüz yetmiş sekiz. İki yıl üst üste şampiyon olmuşuz. Birinci yılda aa bunlar falan dediler, daha olamazlar dedi. İkinci yılda bir daha olduk. Üçüncü yıl başladı. Böyle üstümüzde bir şey var. İki, üçüncü yılda yetmiş sekizde en üzüldüğümüz senedir arkadaşlar. Ee, gençler, evlatlar, e, size onu, bunu anlatmak istiyorum. Çok üzüldüğümüz senedir. Yani birden boşladık. Niye boşladık? E, soyunma odasına giriyorsun, aynı. Havluya giriyorsun, aynı. Duşlara giriyorsun, aynı. Sahaya çıkıyorsun, aynı. Aynı insanlar, aynı şeyler. Böyle bir laçkalık oldu bizde. Ben gidiyoruz, kadromuz iyi. Yani gene yeniyoruz ama arada bir sıkıntılı olduğumuz maçlar da oluyor falan derken e, neticede yılın sonunda Fenerbahçe şampiyon oluyor, biz ikinci oluyoruz. Fakat biz bunu e, ikinci yarın başlarında tespit ediyoruz biraz şeyle. Çok ağrımıza gidiyor. Yedi maç üst üste galip geliyoruz. Yarış anormal bir yarış. İki puanlı sistemde. E, bu sefer ne oluyor? Son iki maça e, kafa kafaya giriyoruz. Sonunda biz e, yani tam hatırlamıyorum o günleri. Yani son maç Fener maçı, İstanbul'a gideceğiz. Fener üç puan önde. Yani şampiyonluğunu ilan etti. Çok ağrımıza gitti. O sene inanılmaz fuzuli bir şekilde şampiyonluğu kaçırmış olduk. Ama İstanbul'a gittik. Maça çıktık. Maçtan evvel Fenerbahçe durumu anladı. Maçtan evvel tur attılar. Onlara maçta bir sıfır galip geldik. Onlara böyle o sevinci yaşattırmadık. Çok iyi atıyorum. Sağdan bir orta kesti Turgay. Ben ön tarafa doğru koştum. Ayağımın üstünden şöyle bir arkaya açtım. Şimdi rakip geliyor. Ben böyle üstünden aşırttım. Dokunamadı. Macık Ahmet, sizin e, bildiğiniz e, Çaycı Ahmet vurdu, golü attı. Tur attırmadık ona. Bir puan önde şampiyon oldular ama biz de orada onun sevinci onlara yetiştiremedik. O kadar ıslanmıştık. İnanılmaz. Yani niye kaçırdık? Ondan sonra peş peşe şampiyonluklar geldi. Şimdi bunu niye anlattım? Hani hem eskiyi anlatayım hem şeyi anlatayım. Ben size video yapıyorum arkadaşlar. Ee, takımımız şunu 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 aldı diyorum. Bu sene Abdullah Hoca'yla şöyle olacak böyle olacak falan filan diyorum. Yani netice itibariyle inanarak söylediğim bir şeyi biraz da sizin moralinizi düz, düzelteyim. E, bak abiniz inanıyor, biz de inanalım falan diye yola çıkıyoruz. Ama ben de bazen bütün yorumları okuyorum. Başka başka sitelerdeki yorumlar da moralim bozuluyor. Ya yapmayın Allah aşkına. Ya buradan size sesleniyorum. Yok efendim bizi şampiyon yapmazlar. Yok bizim elimizden aldılar şampiyonluğu. Biz istediğimiz kadar uğraşalım bilmem ne geliyor. Ya niye yapmazlar? Niye?
Ya bunu kim engelleyecek bizi şampiyon yapmazlar ya? O zaman biz diyelim Ahmet Oğul'la, ben diyeyim ki Ahmet Oğul'la arkadaşlar fuzuli yere e, şeyler yapmayın. Zaten yönetim taraftarımız falan da bizi şampiyon yapmazlar şeyinde harcamayın. Bu kulüp zaten borçlu, e, yolmayalım diyelim. Ya mor, etmeyin ya, benim de moralimi bozmayın. Bu takım şampiyon olur. Ama ders çıkartacağız arkadaşlar ya. Ben size şunu alındı bu, bu, bu videomda şöyle oldu böyle takım bizi falan demeyeceğim. Ya vallahi şampiyon oluruz ya. Kim engelleyecek abicim ya? Engelleyenler var mı? Var. Hakemler bize işte geçmişten beri bir sıkıntı oldu. En sonda işte demek istemiyorum, bir sürü sıkıntılar oldu. Bunları siz biliyorsunuz. Bana söyletmeyin. Biz bunları yeneriz. Ama önce şöyle yapacağız yani arkadaşlar ya, vallahi şöyle yapacağız ya. Biz beş puan öndeydik. Kafa kafaya gidiyorduk. Baş başa gidiyorduk iki bin beşte. dokuz puan öne geçtik. Şey, geçen sene işte şöyle oldu, elimizden son dakika aldılar işte bilmem ne falan filan. Biz de biraz şöyle düşüneceğiz ya arkadaş, beş puan öne geçmişiz, dokuz puan öne geçmişiz. Ya işte geçen sene de böyle olmuş, niye verdik? Hatalarımızı bulalım. Ondan sonra diyelim ki ya bizi işte e, hakemler yendi, V A R yendi, yendiler. O zaman biz kendi hatalarımızı düzeltelim, tamam mı? Ondan sonra başka şeylerden bizi yemeye kalkanlar, bir şekilde yemeye çalışanlar olduğu zaman o işte biz taraftarımız o zaman ayağa kalkacak. Yedirmeyeceğiz kendimiz. Şimdi bazı şeyleri kendimize bulalım. Ben size yani çok küçük küçük bir misal vereyim. De Costa diye bir futbolcu aldık değil mi? Fena bir futbolcu değil. Niye hiçbir takımda tutulmuyor? Başakşehir'den sonra geçen sene ne oldu? İyi hatırlanın. Alanya Spor maçında Bakasetas'tı galiba. Ondan yediği çalımı öyle bir te- tecrübeli futbolcu yemez. Uçtu, uçtu. Niye uçuyorsun? Bir araştırmak lazım. Geldik içeriye maç oynuyoruz. Sağ taraftan sağ açıktan bakın iyi dikkat edin. Sağ açıktan elimle nese sağ açıktan girmiş bir futbolcuya buradan bastırıyor. Şimdi sol ayağına sağ ayağa yakın, eğer sağ ayağından sol ayağa yakın ayağına müdahale edersen sağ, sağ ayakta olanı düşürürsün on sekizde. Solundan müdahale etmek önünü kesesin. Bilmiyor mu bunları? Penaltı yaptı burada en sonda. Bilmiyor, biliyor. Biz bunları yakalayacağız. Bakın doksan altıda neler oldu? Bunları bileceğiz. İçimizden içimizdekileri almaya kalkanları, içimizdeki insanlarla ilgili önce içimizi bir temizleyeceğiz. Doğruyu, savaşa giderken e, önüne gidiyorken arkanın önünü, sağını, solunu kollayacaksın. Arkadaşlar yani ben şimdi bildiğim çok şeyler var. Birçok insanlar. Buradan size bunu söyleyip şey etmek istemem ama ben inanmıyorum abiciğim mesela. De Costa'yı resmen bunu söyledim. Maçtan önce de söyledim. Alanya maçında öyle tecrübeli futbolcu çalım yemez. Ee, on sekiz içine girerken de yakın ayağından müdahale ederse penaltı olacak. Bilip uzak ayağından e, müdahale etmesi lazım. Bunu açık ve net söyleyeyim. E şimdi bunu niye söylüyorum ya? Yapmayın arkadaşlar. Biz şampiyon oluruz. Şampiyonluğa gideriz. Ya şimdi elimizden alırlar. Kim alamazlar? Kim alacaklar elimizden biz? Alamazlar güzel kardeşlerim. Moralinizi bozmayın. O zaman lige başlamayalım. Lütfen ya. Ben size moral vermeye çalışıyorum. Siz moral olarak sıfırsınız. Onu alıyoruz, bunu alıyoruz. Yapmayın. Ya Allah aşkına şöyle bakın ya. Karınca ya sormuşlar nereye gidiyorsun? Hacca gidiyorum demiş. Hacca gitmek için yola çıkmış. Ömrü yeter yetmez. Ama hacca gitmek için yola çıkmış. Ya biz şampiyonluğun için şeydi. Kaç tane takım sezon başında diyor ki bu sene şampiyon olacağım diye. Niye diyoruz? Biz büyüğüz, büyük camiayız. Büyük taraftarımız var. Büyük futbolcularımız var. Kendi hatalarımızı en aza indirelim. Bak vallahi billahi diyorum. Kendi hatalarımızı en aza indirelim. Oluruz. Birbirimize bana yorum yaparken şöyle olacak böyle olacak. Yapmayın. Elimizden alırlar, bilmem neyimizden alırlar. Kim alacak bir aksini elimizden? Hakemler yanlış yaparken VAR'da bir sıkıntı olacak. İşte ya sonunda <laughs> dettireceksiniz bana da dışarıdan harici e, şeyler e, katılacak falan filan. Sende de var o insanlardan kardeşim ya. Sende de var insanlar. Şimdi bizim pozisyonumuz ne biliyor musun? Bunu öyle hatırlatacağız insanlar arkadaşlar. Şimdi çöpleri bir yere yığarlar, yığarlar, yığarlar memleketlerde. Ya bir yere dökülmesi lazım bu çöplerin. Çöpler de e, çöp yığıldığı zaman gaz birikimi olur. Bir yerden hava alması lazım, patlamasın. Geldiği noktada üstüne de işte bunu Almanya'da, Avrupa'da yaparlar. Çöpler döküyorlar, üstüne de yeşillik yapar, sanki bir dağmış gibi. Bazen patlar, guruzu patlaması bir şey derler. Gaz sıkışması patlaması derler. Trabzonspor'da gaz sıkışması var. Patlayacağız. Yani bu şampiyonlukları yakalayamazsak birine patlayacağız. O yüzden bunu da biliyor, biliyorlar patlayacağımızı. Artık bu insanların buralarına geldi. Hakkının yenmesinden yoruldu bu insanlar. O gaz, gaz patlaması, gaz sıkışması var bu camianın üstünde. O yüzden diyorum ki arkadaşlar, o gaz sıkışmasında patlamamak için bir hava deliği açmamız lazım. Birkaç tane. O hava delikleri de şampiyonluktur. O şampiyonluğu bu taraftara vereceğiz. İnanın. Yoksa patlayacak bu camia. O önümüzü kesenler, önümüzü kesmeye çalışanlar. Kimseye önümüzü kestirmeyeceğiz arkadaşlar. Bakın burada söylüyorum ben bir abiniz olarak ya. Bizim biz yetmiş beşten seksen dört arası şampiyon olduk. Çok mu seviyordular bizi? Hiç sevmiyordular bizi. Ama önümüzü kesemiyordular.
Sahada da kesemiyordular, dışarıda da kesemiyordular. Dışarıyı ben size anlattım. Çok enteresan bir şey anlatayım. Yani belki kelimeler zaman içinde değişir. Emin Cankurtaran rahmetli, rahmetli Kadir Özcan'ı kaçırdı. Fenerbahçe'ye transfer edecek. Emin Cankurtaran'ı da çok severim. Babam Fenerbahçe'de oynadı diye araba kazası geçirmişti. Babam aldı. Sadece Fenerbahçe'de oynadı diye Fenerbahçe üst forması üstünde İsviçre'lere gönderdi. Ameliyat ettirdi ama ayaklarından. Bir kuruş harcatmadı. Allah rahmet eylesin. Rahmetli, hep rahmetten anlatıyorum size. Rahmetli İbrahim Cevahir Emin Cankurtaran'ı aradı. Ve Emin dedi. Bizim İbrahim abi de böyle Emin. Buyur abi dedi. Bizim sıpalardan biri sizin tarlaya girmiş. Ha onu geri gönderin dedi. Ve geri geldi. Kadir'i geri gönderdiler. Öyle yok. Ben Serdar'ı almak istiyorum. Yok Ali Kemal'i almak, Kadir'i almak istiyorum. Yok alamazsın. Öyle eskiden alamazsın. Her camianın kendine göre bir ağırlığı var. Hele bizim her zaman olduğu gibi ağırlığımız var her konuda. Ben Beşiktaş'a gittim. Beşiktaş'a Trabzonspor beni satmak için uğraştı. Beşiktaş'a değil, para almak için Beşiktaş'a genç geldi. Gene gidemedim böyle elini kolunu sallayarak Beşiktaş gelip beni alamadı. Rahmetli Hüseyin Cevahir vardı. Luna Park Gazinosu'nu, Aksaray'daki Luna Park Gazinosu'nu işletirdi. Alim babaydı. Beşiktaşlıydı. Onu araya soktular ve beni aldılar. Öyle bizim gücümüz var arkadaşlar ya. Bizim gücümüz var. Biz, biz sahada oynayalım. İlişkilerimizi iyi kuralım. Hakem hataları bize de oluyor, başkasına da oluyor. Ama bilsinler ki hakemler ve egemen güçler bu Trabzon şehrinde, Trabzonspor'da gaz birikti, patlayacak, bunun altında kalırız. O yüzden biz bırakalım, sahada oynasınlar, buraya da müdahale etmeyelim. Bunu ortaya koymamız lazım arkadaşlar ya. Daha sezon başında transferler yapıyor, bir, bir sürü bir şeyler yapılıyor. <laughs> Biz diyoruz ki abi olamayız ya, elimizden alır. Oluruz arkadaşlar ya. Lütfen hem benim moralimi bozmayın hem kendi moralinizi bozmayın. Olacağız. Yola çıkacağız. Abdullah Avcısından, futbolcusundan alınan futbolcular, iyi futbolcular alıyor. Onları bugün konuşmak istemiyorum. Abdullah Avcısından beraber şey olacağız. Bakın ben size şimdi top konuşmayacağım ama bakın şurada bir şey var. Şu gözlüklerimi de takayım da size söyleyeyim.
iki bin altı doğumlu iki tane futbolcu var altyapıda. iki bin altı, on altı yaşında. Trabzonspor'un geleceği. Biri Ömer Faruk Duymaz orta sahada oyun kurucu. Biri de Oğuzhan Yılmaz sağ bek. on altı yaşında ya. Sordum arkadaşlar, hepsi söylüyor. Sağ bek için Turgay diyor ki, ben şunu söylüyorum. Turgay'dan sonra Trabzonspor'a sağ bek gelmedi. Bir tek Emrah geldi. Hem adamdı hem delikanlıydı hem de futbolculuğu vardı. Ben Emrah'ı çok severim. Şimdi diyor ki bu benim veliahtım diyor Turgay. Kim diyor? Turgay Semercioğlu diyor. Efsane takımın, yani buna inanacağız. Geleceğimiz parlak arkadaşlar. Geleceğimiz parlak. Bazı arkadaşlar diyor ki Trabzon ne olacak diye yeteneksiz futbolcular burada saklamamıza gerek yok diyor. Ya hep ben de onları anlatıyorum. Her futbolcu yetenekli olmaz kardeşim. Bazıları asker olacak. Beğenmemezlik yapmayın. İdeali Trabzonspor'un ideali kendi futbolcusundan, yetiştirdiğinden, kendi yöresinden Türk futbolcular çıkmaktır. Ama bu gaz patlamasını almak için, bu guruzi, guruzi bam diye patlayıp bunun altına kalmamamız için şu anda kurulan kadro otuz iki, otuz üç, otuz yaşlarındaki dışarıdan alınan insanlarla şampiyon olmamız lazım. Ve bunların arasına serpiştirmemiz lazım. Sahaya kimse on bir tane, on beş tane aşağıdan yetiştiren işte bir aman aşağıdan oynasın. Oynayamıyorsa oynayamayacak. O yüzden sevgili arkadaşlar, ne moral, benim moralimi bozun, ne kendi moralinizi bozun. Her türlü şartta şampiyonluğa gideceğiz. Önümüzü kesmeyeceğiz. Hele o yarışın içinde olalım. Bu sefer farklı hareket edeceğiz. Bu videoyu, bu yorumları okuduktan sonra sizden paylaşmak istedim. Ne moralinizi bozun, ne benim moralimi bozun. Gideceğiz arkadaşlar. Buna inanın. Önümüzü kimse kesemeyecek. Sevgilerimi sunuyorum sizlere.